Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 2 altın gol, 2 tane her yönden kazıyacağız. Bakalım bunlar da var mıymış? 3'e 5. 5'e 6. 4'e 7. 3'e 8. 3'e 6. 4'e 5. 2'ye 8. 2'ye 5. Evet, 2'ye 1 mi? 3'müş. Bu boş çıktı. 5'e 8. 2'ye 8. Bakalım 8'ler devam edecek mi? 6'ya 7. 7 de olur. 2'ye 4. 3'e 8. 5'e 7. 4'e 6. 2'ye 7. Nasıl gol atacağız ki biz? 3'e 6. İkinci altın gol de boş. Kasa, uçak, altın. Evet, altın uçak yukarıdan aşağı devam ediyor. Şuraya kazıyalım. Atnalı. Bura ev, burada yonca mı? Atnalı. Tahmin ettim. Çıkmayacak dedim, çıkmadı tabii. İki atnalı, bir tavşan. Evet, çaprazlar gitti. İki tren, bir atnalı. Zar. Evet, muhtemelen atnalını bulacağız. <laughs> Rüyamızda. Evet, bu sefer de olmadı. İki tane her yönden. İki tane altın gol arkadaşlar, boş. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.